Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Başak Yükselenler için 2024 yılına bir bakış atacağız. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Başak Yükselenler 2024 yılında özellikle Balık burcundaki Satürn etkileriyle ortaklıklar, evlilik vesaire konularında önemli gelişmeler bekleyebilirler gibi gözüküyor. Başak yükselen aslında karşısında önemli insanların olduğu bir dönemde. Eğer evliyse evlilikle ilgili önemli bir süreçten geçtiği bir dönemde belki eş ya da evliliğin genel dinamikleri Başak yükseleni bu dönemde biraz zorluyor olabilir ama Satürn 7. evden geçerken aslında evliliği bozmak istemez. Satürn'ün geçtiği bir alandaki amacı, ilk amacı orayı güçlendirmek, daha sağlam yapmaktır ve bu dönemde de Başak yükselenlerin evlilerse evliliklerini sağlam bir konuma, daha da sağlam bir konuma getirmek istiyor. Değillerse hayatlarına önemli birini getirip belki evlendirecek ve bu sağlam bir evlilik olacak. Çünkü Satürn 7. evdeyken yapılıyor olacak. Diğer yandan tabii ki de herkes için evlilik olarak çalışmayacaktır. Bazılarımız için de bu ortaklık olarak çalışacaktır. Karşımızda önemli kişiler var ve o önemli kişilerle birlikte iş yapmak bize sanki verilmiş bir sorumluluk. Biliyorsunuz Satürn sorumlulukların gezegeni, görevlerin gezegeni ve bunu karşı tarafta 7. evde gördüğümüzde karşı tarafla birlikte iş yapmamız, onlarla birlikte sorumluluk almamız gerekiyordur. Evet, şu anda gökyüzünde Güney Ay düğümü Terazi, Kuzey Ay düğümü Koç'tayken pek ortaklıklar, ilişkiler desteklenmiyor normalde. Fakat Başak yükselenler için işte Satürn'ün 7. eve gelmesi gökyüzünün bir istisnası gibi, karşı tarafta önemli birisi var ve senin o önemli insanla birlikte ilerlemen gerekiyor gibi bir tema söz konusu oluyor tabii ki de. O yüzden Başak yükselenlerin bu dönemde hayatlarına giren insanları destekliyor olmaları ve birlikte işler yapıyor olmaları gerekiyor. Evet, başta zorlayıcı insanlar olabilir. Başak çok çalışkan, çok pratikken karşıda Balık burcu belki biraz onlara tembel gelecektir. Biraz fazla işleri savsaklıyor gibi hissettirecektir. Ama onlarla birlikte iş yapmayı öğreniyor ve onları destekliyor hale gelmeleri gerekiyor Başakların. Bu 2024 ve 25'in belli bir dönemi için görevleri bu yönde olacak. Diğer yandan uzun süre Plüto Başak burçlarının 5. evinde seyahat etti ve 2024 yılında buradaki seyahatini tamamlamış olacak. 2024 başında 6. eve Kova'ya geçecek. Sonra Eylül ve Kasım aralarında küçük bir 5. eve Oğlak'a ziyarette bulunup 20 yıl boyunca kalmak üzere tamamen Kova burcuna geçmiş olacak, yani 6. evlerine. 5. evlerinde ne yaptı Plüto Başaklar için? Başakların özellikle Oğlak olduğu için 5. evleri, onlar hayatın eğlenceli yanlarını, hobilerini, çocukları ve sahne önünde olmak gibi konuları bile çok ciddiye alıyorlar. Yani belki de hobisini işe ve sorumluluğa çevirecek olmaya en yakın yükselenlerden biri Başak yükselendir ve Plüto da burada ne yaptı? Biraz onların iş hayatlarını sorgulandığı bir döneme denk geldiği için onların hobilerini belki de mesleklerine çevirdi. Ve artık 2024'ün sonunda 5. evlerinden ayrılırken Plüto birçok Başak yükselen için hobileri meslek haline, kariyer haline geliyor. O yola girmiş olabilir ya da girmeye çok yakın olabilir. Keza 6. eve geldiğinde 2024 ve sonrasındaki 20 yıl boyunca Plüto yine iş yeri, iş arkadaşları, günlük rutinleri, sağlıklarıyla ilgilenecek Plüto orada ve eğer Başak yükselen 2024 öncesinde iş hayatıyla ilgili değişiklik yapmadıysa, Plüton'un onları rahatsız ettiği konularda aksiyon alıp kendilerine yeni bir yol çizmediyse de 6. evde biraz daha sert bir şekilde ilgilenecek olabilir bu iş kısmı, kariyer kısmıyla ilgili ve tabii ki de biraz da sağlıklarıyla ilgili de dikkat etmeleri gerekecek Plüto 6. eve girdikten sonra. Çünkü Kendilerine ile ilgilenmeleri, kendilerine bakmaları çok önemli olacak. Günlük rutinlerinin yoruculuğuyla yüz yüze gelebilir. Ve zaten Başak yükselen biraz kronik hastalıklara da yatkın bir yapıda olduğu için bunlarla uğraşmak zorunda bırakabilir Plüton kendisiyle ilgilensin diye. Diğer yandan geçtiğimiz dönemlerde 2022-23 özellikle Başak yükselen için Boğa burcunda önemli yerleşimler vardı. Yani 9. evlerine denk geldi onların da. 9. ev ne demek? Akademi demek, yurt dışı demek, sosyal medyada görünür olma demek. Ve orada Kuzey Ay düğümü geçerken oradan geçtiğimiz 2023'ün yaz aylarına kadar önemli adımlar attırdı Başak yükselenlere. Şimdi de 2024'ün Mayıs sonuna kadar Jüpiter seyahati devam ediyor. Yani 9. evdeki fırsatlar hala Başak yükselen için sürüyor diye düşünebilirsiniz. Ve orada aynı zamanda yıllardır Uranüs'te olduğu ve bu sene 2024 Nisan'da Uranüs ve Jüpiter bir kavuşum yaşayacağı için orada Başak yükselenlerin 2024 Nisan'da onların kendi hayatlarında tema hangi yöndeyse akademik kariyer olabilir, yurt dışı olabilir ya da sosyal medyada görünür olma, sosyal medyada işlerini yapıyor olma gibi durumlar söz konusuysa bunlarla ilgili önemli gelişmeler ve sürpriz gelişmeler yaşayacaklar. Burada Uranüs sürprizleri anlatırken Jüpiter de fırsat, bolluk, bereket verdiği için hangi tema onların hayatlarında işler durumdaysa Başaklar o temanın içinde önemli gelişmeler, önemli atılımlar yapabilirler ve bu bereketli olacak ve somut olacak. Gözle görünür bir başarı olabilir. Gözle görünür maddesel bir ödül olabilir. Başak yükselenlerin bu tarihi dikkate almalarında, hatta şimdiden hangi konu onlar için işler durumdaysa o konuda çalışmalarını sürdürmelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan ay düğümlerine Kuzey ay düğümü 8. ev Koç'ta ve Güney ay düğümünü 2. ev Terazi'de görüyor Başak yükselenler bu dönemde. Bunun anlamı nedir dersek para evlerinde aslında görüyor şu anda. Yani ikinci evde Güney Ay düğümü görüyor olmak aslında kazanılan paranın değersizleşmesi, belki maaşınızdan kesinti yapılması, maaşınızın düşürülmesi gibi çalışabilir. Bir şekilde ya da ekonomik durumundan dolayı dünyanın, ülkenin sizin geliriniz giderlerinizi karşılayamıyor ve bunun içinden çıkamıyor durumda olabilirsiniz. 8. evde Kuzey Ay düğümü görmekse borçlanabileceğiniz bir dönem anlamına geliyor. Yani kredi çekmek konusunda rahat olabilirsiniz. Borç alarak bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da eğer ortak bir işiniz varsa, ortak gelirleriniz varsa bu ailenin geliri de olur, eşin geliri de olabilir. O ortak paralar konusunda daha şanslı bir dönem olduğunuz anlamına geliyor. Tabii ki burada Koç burcu bu şansı şöyle direkt gökyüzünden düştü aldım olarak vermiyor. Bu şansı değerlendirmek için sizin bir girişimde bulunmanız, harekete geçirmeniz, cesur adımlar atmanız, hatta risk almanızı ister gökyüzü. Eğer ortak gelirlerden, eşin parasından, ailenin parasından yararlanmak istiyorsanız büyük adımlar atmaktan çekinmemeli ve cesur olmalısınız diyor gökyüzü bu dönemde. Hem 7. evdeki Satürn hem 8. evdeki Kuzey Ay düğümünü birlikte düşündüğünüzde karşınızda biri var, eş ya da ortak, hatta ikisi aynı kişi bile olabilir. Eşinizle bir iş, bir ortaklık da yapıyor olabilirsiniz ve 8. evde ortak paralar olduğu için belki bir iş kurmak gibi de ikisi bir arada çalışıyor olabilir sizin için. Başak yükselenler bu konuda dikkat etmekte fayda var. Yani borçlanmanız desteklenen, hatta Kuzey Ay düğümünün olduğu yere gitmemiz gerektiği için ödev olarak borçlanmanızın iyi olacağı bir dönem anlamına geldiği için de bu sizin iş kurmak için borçlanmanız anlamına geliyor olabilir. Böyle değerlendirmekte de fayda var. Jüpiter ayrıca 2024 yılının ikinci yarısında sizin 10. evinize geçecek. Yani kariyer evinize geçiyor olacak. Orada da 2024'ün ikinci yarısından itibaren Daha görünür hale gelebilirsiniz. Kariyer ve toplum önündeki duruşunuz, statünüzle ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Tabii 10. ev kariyeri öncelikle anlattığı için kariyerinizde önemli fırsatlar elde edebilirsiniz. Başak yükselen çift kariyer yapması olası bir yükselen olduğu için burada size yeni bir alan, yeni bir kariyer fırsatı da gelebilir. Yaptığınız işe ek olarak bir kariyer fırsatı da gelebilir. Böyle de değerlendirmekte fayda olacaktır. Tabii ikizlerdeki bir Jüpiter çok da güçlü bir Jüpiter olmadığı için üstlerinizle ilgili bazı sorunlar yaşama açısından da zorluklar gelebilir. O alanlarda dikkat etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Diğer yandan ay düğümleri bu dönemde sizin 8. ve 2. ev hattınızda olacağı için ay ve güneş tutulmaları da bu evlerinizde olacak. Bunların tarihlerini şimdi vereceğim. 25 Mart'ta bir ay tutulması olacak terazide, yani ikinci evinizde gelirlerle ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu gelişmeler çok da olumlu olmayacaktır. 8 Nisan'da güneş tutulması olacak Koç burcunda ve bu ortak paralar, borçlar vesaire olacağı için buralarda fırsatlar yakalayabilirsiniz. Buralarda atacağınız adımlar sizin için önemli kapıları aralayabilir diye düşünebilirsiniz. 18 Eylül'de bir ay tutulması olacak Balık burcunda ve bu da sizin 7. evinizde olduğu için eş ve ortaklıklar, evlilik konusunda önemli gelişmeler olacaktır hayatınızda. 2 Ekim'de bir güneş tutulması olacak. O da Terazi burcunda olacak. Bu da evet sizin gelir kaynaklarınızla ilgili bir güneş tutulması ve oralarda yine zorlu etkiler yaratabilir. Tabii ki bu yılda 3 tane Merkür gerilemesi olacak ve birincisi 2-25 Nisan tarihleri arasında Koç burcunda, yani 8. evinizde ortak paralar evinizde, borçlar evinizde olacak. Orada alınması gereken aksiyonlar varsa daha önceden almadığınız, onları size aldırtacaktır. 5 ve 29 Ağustos'ta ise Başak ve Aslan burçlarında bir Merkür gerilemesi yaşanacak. Sizin birinci evinizde başlayacak ve sonra 12. evinizde gerileyecek. Hayatınızdaki herhangi bir konudan bu etkiyi alabilirsiniz.
Aslan Burcu bölümünde de daha gizli kalmış konulardan alabilirsiniz bu etkileri. Orada da öğrenmeniz gereken, açığa çıkması gereken şeyler varsa bu gerilemeyle öğrenecek olabilirsiniz. 26 Kasım 15 Aralık'ta Yay burcunda, yani 4. evinizde bir gerileme olacak. O da sizin yaşam alanınız, iç dünyanız, evinizle ilgili bazı gündemleri getirecektir. Ve o gündemlerle ilgili alınması gereken aksiyonları aldırtacaktır. Yılın sonunda ise bir Mars gerilemesi yaşayacağız. 7 Aralık'ta başlayacak ve 2025 Şubat sonuna kadar devam edecek bu Mars gerilemesi. 12. evinizde Aslan Burcu'nda gerçekleşecek. Yine burada açığa çıkması gereken konular varsa, gizli düşmanlıklar yapılıyorsa size onlarla ilgili gündemlerinizin oluşacağı, alınması gereken aksiyonların, harekete geçilmesi gereken şeyler varsa onların harekete geçirileceği bir dönem olacaktır. Sevgili Başak Yükselenler, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Mutlu bir 2024 sizin olsun. Sevgiyle kalın.